Kick'te yayın açarak Jaharia'da yancı oluyorum. Gün beş.
Öylemi ya?
Toplam dört saat süren yayında dokuz görüntülenme ve üç yeni takipçi kazandık. Aramıza hoş geldin dostum.
Any game'de otuz kez dive'la diyor.
Any game mi? Wow.
Hmm.
Ha, en iyi oyun.
Aynen aynen.
Aynen öyle.
Pezevenk.
Any.
Çok iyi oyun ya.
Çok iyi ya.
Birazdan anneni kimse başlıyor. <laughs>
Kimse Cemal'e dolaşmıyor. <laughs> Cemal bedavadan win alacak.
Hiçbir şey yapmadım oğlum, sağ sol sadece. Kardeşim easy win.
Dur ne?
Ne?
Benim başlığı ne biliyor musun Cemal?
Bilirler mi?
Zıplamayan faizci.
<laughs> Zıplamayan faizci. İbo'dan win mi geliyor? Manzak.
Tabi lan.
İbo'dan mı? Yok yani. Oğlum eleman kaldı.
Eleman kaldı. İbo win. İbo win.
<laughs> İbo'dan mı?
Tabi lan.
Yok yani.
Uçuş kodu.
Tamam.
Yolcu.
Oha, küfür etti. Reis sapladı be.
Ve sıradaki yolcuya
Tereyağını almadı. Abi adam tereyağını almadı.
Gümrük muhafaza memuru,
Ya abi sen niye açıklama yapıyorsun ki buna?
gümrük muhafaza amiri.
Bunu çağıracaksın.
Aha geldi. Reis geldi. Ben şu ben şu dayıya çok ayar oldum.
Sonra evet. Halledelim.
Şu dayı bir daha gelmesin buraya abi. Ben şu an çok ayar oldum.
Kick yayınlarımız her akşam saat dokuzda Blu-ray ve D V D'de. Yayınları kaçırma.